Arkadaşlarımıza asla ve asla ben sana yardım ettim, gel bizim sendikaya üye ol demedik. Asla. Ama sadece bir şey dedik. Dedik ki kıymetli arkadaşım, zor zamanlar geçirdin. Biz sana nacizane yardımcı olmaya çalıştık. Bizim senden tek ricamız senin gibi böyle bir sıkıntıya, soruna, probleme, yardıma ihtiyacı olan bir arkadaş gördüğün zaman bu arkadaşa sen de yardımcı ol. Biz senden başka bir şey istemiyoruz. Çünkü iyilikler, güzellikler paylaşarak çoğalır. Ve zaten daha sonra bahsettiğimiz arkadaşlar kendileriyle, kendi rızalarıyla herhangi bir zorlama olmadan evet işte Emniyet Teşkilatı Sendikası benim evim, benim yerim diyerek kendileri üye olmak istediklerini söylediler ve biz de memnuniyetle üyeliklerini aldık. Üçüncü alanım olan sosyal işler alanı. Üyelerimizin doğum, düğün, hastalıktan dolayı hastanede yatmaları ya da taziye. Bu ve benzeri durumlarda eğer imkanlar dahilinde yöneticilerimizi arkadaşlarımızın yanına mutluluklarını ve acılarını paylaşmak için gönderebiliyorsak bir tane yöneticimizi görevlendiriyoruz ve arkadaşlarımızın yanına gönderiyoruz. Eğer bu şartlar dahilinde mümkün değilse çiçek ve benzeri hediyelerle arkadaşlarımızın mutluluğuna ortak olmak istiyoruz. Çünkü biz burayı sadece bir sendika olarak görmüyoruz. Arkadaşlık, kardeşlik, dostluk, bir aile olarak görüyoruz. Ve ben de bu ailenin bir mensubu olduğum için gerçekten çok mutluyum. Bu organizasyonu yapan, bu güzel ortamı bize sağlayan Marmara Şube'deki arkadaşlara çok teşekkür ederim. Hepinizin eline koluna sağlık. Burada bizi kırmayıp davetimizi kabul eden kıymetli hanımefendiler, kıymetli beyefendiler, sizin de ayağınıza sağlık. Son bir cümleyle şunu bitirmek istiyorum ve çok sevdiğim bir cümle. Yüz binlerce üyesi olan koca koca kendilerince devasa bize şunu dedi. Ya siz bir avuç insansınız. Siz ne yapabilirsiniz ki? Ne edebilirsiniz ki? Biz dedik ki biz inandık. Asıl olan çok olanlar değil, inananlar kazanır dedik ve kazanacağız. Teşekkürler, saygılar.